Arkadaşlar hepinize selam, ben Avcı Ferited. Şimdi oradaki geyiği vuracağım arkadaşlar. Haydi bismillah. İşte bu. Hemen arkadaşlar etini almaya gidelim. Başka avcılar gelip onun etini almasın. Arkadaşlar gittik şimdi yanına. Bakalım ne kadar fazla et çıkacak. Yazık ya arkadaşlar. Hayvanı nasıl vurdum ama. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar, benim mesleğim avcılık artık. Ben avcılık yapıyorum. Bakın üç tane et çıktı, gayet iyi. Genellikle geyik avlıyorum, ayı avlıyorum. Şimdi arkadaşlar ayı avlayacağım hatta. Bayağı bir geyik avladım. Arkadaşlar tam olarak buraya ayı tuzağı kuracağım. Ayı kapanı kuracağım ve ayı kapanı çok ölümcül olacak arkadaşlar. Az sonra göreceksiniz. Hatta şöyle arkadaşlar hemen buraya ayı tuzağının olacağı çukuru açmaya başlayalım. Şöyle ikili açacağım. Tamamdır arkadaşlar. Buraya ayı düştüğü gibi parçalanacak arkadaşlar. Direkt ikiye bölünecek. Ona göre hazırlayacağım şimdi çukuru. Hemen testereleri ekleyelim. Şunlar testereler arkadaşlar. Buna değerseniz ikiye bölünürsünüz. <laughs> Hemen karşısını da ekliyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Efsane tuzağımız hazır. Bu tuzak çok efsane arkadaşlar. Yemin ederim bu tuzağa düşerseniz, yani ben düşmek istemezdim. Ayının yerinde olmak istemezdim arkadaşlar. <laughs> Hatta hemen arkadaşlar tuzağımızın üzerini sahte çimenle kapatalım. Çünkü ayılar görebiliyor biliyorsunuz ki. Tamamdır arkadaşlar, tuzağımız göp görünmez oldu. Yani göp görünmez de hiç görünmüyor arkadaşlar. Ama dümdüz yürürseniz tuzağa kapılıyorsunuz. Şimdi bir tane ayının gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Ayı geldiği gibi bu tuzağa düşecek zaten. He? Aa! Aa! Oh be arkadaşlar, şükürler olsun bir şey olmadı. Ne olmadı? Ne olmadı ki? Ah, sen de kimsin? Ben senin yarınım. <laughs> Hayır be, asıl ben senin yarınım. Ya dostum, asıl ben senin yarınım. Öyle konuşma ama. <laughs> İkiye bölündük. Yardım edin. Olamaz arkadaşlar, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Örümcek kıza, örümcek çocuğa, Tarık'a ne diyeceğim, ne diyeceğim? Halime bakın arkadaşlar ya. Halime bakın ya. Of of. Ben de geliyorum dostum, peşindeyim. Sen gelme. Bak öldürürüm seni. Yarın mısın nesin? Git buradan artık, git. Niye gelmiyorum dostum? Ben senin yarınım ama. Of tamam, gel gel. Tamam hadi gel o zaman, gel. Ama sakın bak yanlış bir şey yapma, tamam mı? Tamam dostum, yapmam, merak etme. Of arkadaşlar, of of of. İkiye bölündüm ben, nasıl birleşeceğim şimdi, nasıl birleşeceğim ya? Ayıya kapan hazırlarken kendim düştüm tuzağa. Ayı beni çok korkuttu.
Aman tanrım, bu nasıl olabilir böyle? Gözlerime inanamıyorum.
Polis bey, her şeyi açıklayabiliriz. Ee, birazcık garip bir olaylar oldu aslında. Ee, değil mi, öyle değil mi? Evet, çok garip olaylar oldu polis bey.
Ay sanırım ben bayılıyorum, bu nasıl olabilir?
Şuna baksana, polis bile baygınlık geçirdi. Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Ben böyle iyiyim dostum, hiç birleşmek istemiyorum. Hep keşke ayrı kalsak. Hayır tabii ki de ayrı kalmayacağız. Birleşeceğiz oğlum, manyak mısın nesin? Öyle iş mi olur? Birleşeceğiz tabii ki de. Ama nasıl birleşeceğiz? Nasıl yapacağız onu ben de bilmiyorum. Bak buradan çok dikkatli geç. <laughs> Henüz belediye burayı tamir etmeyi unutmuş. Ferited, Ferited neredesin lan? Yoksa çukura mı düştün? Hayır olamaz. Yarımı kaybettim. Neredesin? Buradayım dostum, buradayım. Ne? Kendine gidip kıyafet mi aldın gerçekten? Evet, kendime birazcık kıyafet aldım dostum. Aramızda bir fark olmalı. Ben senden daha iyiyim. Ya yürü git be, yürü git be.
Aa, Bu nasıl olabilir böyle?
Oluyor işte köylü bey. E, ne kadar ücretimiz?
Üç altın.
üç altın tamam. bir, iki, üç. Hadi bakalım bereketini gör. Hadi bakalım gidiyoruz kanki. Bence benim bir ismim olmalı. Bana bir şey de. Sana ne diyeyim? Ee, sana ne diyebilirim ki? Ee, bilmiyorum. Ferited iki diyeceğim sana ben. Hayır, ben Ferited iki değilim. Nesin o zaman? Kendi ismini kendin belirle. Ne yapayım ben senin ismini? Bugünlük bu kadar makine yeterli. Laboratuvarımı kapatıyorum. Lan siz ne arıyorsunuz burada? Tarık merhaba. Merhaba Tarık. Anam ikiye bölünmüşsünüz. Tarık bak her şeyi anlatabilirim. Ben gerçeğim bak. O benim yarım. Hayır dostum, nasıl ben gerçeğim? O benim yarım, inanma şuna. Bir saniye, kafam çok karıştı. İkiniz de Feritesiniz o zaman değil mi? Evet Tarık, ikimiz de Feritetiz. Oo, benim adım Ahmet. Ahmet mi? O zaman sen gerçek Ferited'sin. Evet Tarık benim. Bizi birleştirmen gerekiyor. Çabuk bizi birleştir. Vay be dostum, bayağı bir param varmış banka hesabımda. Gidip de kendime bir tane Lamborghini alacağım. Dur, Lamborghini alma sakın o parayla. Nasıl oldu bu? Tarık bir ayıya tuzak hazırlıyordum. Ee, ikiye kesme tuzağı. Sonra kendim düştüm o tuzağa. <laughs> Vay sakar seni be, vay vay vay. Oğlum kendi yaptığın tuzağa nasıl düştün? Düştüm işte Tarık, sonra bu başımıza geldi işte. Ne yapalım kardeşim? Ah, yaptığınız muhabbet beni sıkmaya başladı. Kızlar beni bekler. Hadi görüşürüz. Dur, nereye gidiyorsun? Yakala şunu. Aha, şimdi kendime son model bir araba alacağım. Yerinde dur. Dur. Olamaz Tarık, ikizim kaçıyor. Onu yakalamamız gerekiyor yoksa birleşemezsin. Evet Tarık, sonsuza kadar böyle kalırım. Örümcek kızım ve örümcek çocuğun karşısında böyle çıkmak istemiyorum. O ne demişti? Ne demişti? Ee, bir şey demedi ki Tarık. O parayla Lamborghini alacağım demişti. Bence bankadaki paranı kontrol et. Hayır. Bankadaki bütün parayı çekip Lamborghini almayacak değil mi o şimdi? Bilmem, alır mı? Tarık çabuk bankaya gitmemiz gerekiyor. Şimdi büyük ihtimalle bankadaki bütün parayı çekecek. Hayır, olamaz. <laughs> Bir sürü param var. Şimdi bu paralarla gidip kendime bir tane Lamborghini alacağım. Daha sonra beni kimse tutamaz oğlum. <laughs> Tarık koş. Olamaz. Merhabalar. Ee, benim banka hesabımda ne kadar para var acaba?
Şu anda banka hesabınızda sıfır dolar gözüküyor.
Sıfır dolar mı? Kim çekim yaptı o paraları?
Ee, az önce siz yapmadınız mı paraları çekim?
Hayır, ben çekim yapmadım.
Nasıl ya?
Ee, nasıl ya, değil mi? Tarık bütün parayı çekmiş. Hayır. Kaçtı gitti oğlum, ne yapacağız? Hem böyle kaldım hem de çulsuz kaldım. Örümcek kıza ben ne anlatacağım? Dur tamam dur. Çözüm yolunu buluruz. Sen merak etme kardeşim, tamam. Alın bakalım kızlar. Paralar paralar uçuyor uçuyor.
Ya aşkım birazcık bize zaman ayırsan.
Üzgünüm kızlar, size ayıracak zamanım yok ama param var. <laughs> <laughs> He bu arada Lamborghini'm de efsane arkadaşlar. Bakın kendime bir tane Lamborghini aldım. <laughs> Ah evim evim güzel evim. Güvenlik bile tuttum lan eve. Bu güvenlikler yedi yirmi dört beni koruyor olacaklar. Şuna bak Tarık, benim paramla nasıl hayat yaşıyor? <laughs> Kardeşim. <laughs> Çok garip. Evet Tarık Lamborghini de almış. Bak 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 Lamborghini'ye de bak. Güvenlik bile tutmuş lan. Ha bak görüyorum onu arkadaşlar. Bakın hemen balkonda oturuyor. Kardeşim birleştirebiliriz ama onu tek parça getirmen gerekiyor. Kılına dahi dokunmamalısın. Bu benim için birazcık zor ama deneyeceğim Tarık, merak etme. Tamam öyleyse al şu silahı, güvenlikleri indir. Tamamdır arkadaşlar, bu silahla şimdi bütün güvenlikleri indireceğim ve içeri girip bunu tek parça alacağım arkadaşlar. Haydi bismillah, bana şans dileyin. Arkadaşlar şuna bakın, bir sürü güvenlik tutmuş. Hem bir tane de değil yani arkadaşlar. İki tane, üç tane, dört tane burada da var, burada da var. Selam, kolay gelsin.
Hmm, kimsin sen? Ha, sen de kimsin?
Ben bu evin kurucusuyum.
Ha, bu evin kurucusu mu?
Yani sizin cellatınızı öldüreceğim lan, Azrail'inizim ben sizin. <laughs> Böyle ölürsünüz işte. Açalım kapıyı arkadaşlar. Evet. Lan eve bakın arkadaşlar, mutfağa bakın. Benim böyle mutfağım yok be. <laughs>
Hey, çabuk kimliğini göster.
Kimliğimi mi göstereyim? E, niye?
Öyle.
E, kimliğimi niye gösteriyorum ya? Ben bu evin sahibiyim. Kendine gel.
Ah, efendim merhabalar.
Merhaba ya, merhaba. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Oo, havuz falan da yaptırmış. Ona kızlara bak. Bir tane kız getirmiş. <laughs> Deli ya. Benim yarım harbiden deliymiş arkadaşlar. Delirmiş yani. Şuna bakın.
Buyurun üst kata çıkabilirsiniz.
Tamam hemen çıkıyorum. Teşekkürler. Hadi bakalım arkadaşlar. Üst katta olması gerekiyordu benim yarım. Bakalım burada mı? Aha, işte orada arkadaşlar. <laughs> Oğlum yakaladım lan seni. Beni nereden buldun? Güvenlikler kurtarın beni. Sus. Çabuk benimle geliyorsun. Bütün paramı bomboş şeyler harcamışsın zaten. Deli deli işler yapmışsın. Artık bu işlerin bir sonunu geldi. Geliyorsun benimle. Birleşeceğiz, tamam mı? Hayır, ben seninle birleşmek istemiyorum dostum. Benim adım artık Ahmet. Başlarım Ahmet'ini Mehmet'ini. Geleceksin benimle. Yoksa sonunu getiririm bak seninle. Öldürürüm seni. Tamam. Tamam sakin ol. Tamam geliyorum. Ee, lütfen beni birleştirmeyin. Ben böyle çok mutluyum. Sus. Tarık şuna susmasını söyle. Birleşmemiz gerekiyor. Evet susman gerekiyor. Yoksa sonuçları kötü olur. Kapını kapatıyorum. Ben de kapını kapatıyorum kardeşim. Tamamdır Tarık, hadi lütfen birleştir bizi. Tamam. Ortaya bir tane bundan koyacağım arkadaşlar. Tamamdır oldu. Şimdi bu kapıyı da kapatalım ve hemen kontrol odasına geçelim. Bir takım kodlar yazıyorum arkadaşlar Ferit'in ikisini birleştirmek için. Tamam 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 tamam. Oldu. Hazır mısınız? Şalteri çekiyorum ve birleşiyorsunuz. Evet hazırım. Hayır ben hazır değilim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Oh be, sonunda birleştim arkadaşlar. Yaşasın. Oh be kardeşim, seni tek bir şekilde görmek ne güzel. Evet arkadaşlar, oh be. Bu kötü ikizim sonunda gitti arkadaşlar. Of arkadaşlar ya. Ne oldu benim başıma, neler geldi ya. Tarık altı üstü bir avcılık yapacaktım. Başıma bunlar geldi. Tamam tamam hadi sen eve git şimdi. Örümcek kız ve örümcek çocuk meraktan çatlayacak. Evet doğru söylüyorsun. Beni bayağı bir gündür görmüyorlar. Şimdi arkadaşlar eve gidiyorum. Örümcek kızım ve örümcek çocuğun yanına gideceğim. Beni var ya şu anda arkadaşlar bayağı fazla merak etmişlerdir. Bayağı bayağı etmişlerdir hatta.
Anneciğim, babam neden telefonları açmıyor?
Evet oğlum, nedenini bilmiyorum. Babanın başına sanırım bir şey geldi.
O avcılık yapmaması gerekiyordu. Avcılık yapmayacaktı. Aa, anne kapı çalıyor.
Aa, evet oğlum, acaba babam mı geldi?
Kim o? Ben geldim. Baba! Oğlum, örümcek kız.
Yaşasın!
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Sonunda aileme kavuştum. Neler yaşadım neler arkadaşlar. Hepsini anlatacağım. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var, onları lütfen tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.